Günaydın, hayırlı sabahlar. Enerji dolu, bol bereketli bir gün olsun inşallah diyorum ve yeni güne her zaman olduğu gibi bir besmele, bir de şükürle başlıyoruz. Tabii ki olmazsa olmazımız da hindiba kahvemiz. Şöyle güzelce hindiba kahvemizi hazırlayalım. Azıcık süt ekleyeceğim bu sefer. Süt eklemeden de içebilirsiniz tabii ki. Ben bazen ekliyorum. Bazen sütlü, bazen sütsüz. Yani sütlü dediğimde çok az bir süt ekliyorum. Şöyle hemen üzerine de sıcak suyumuzu. Mis gibi kahvemiz hazır. Günde mutlaka bir tane ya hindiba kahvesi içiyorum, ya çörek otlu kahve ya da guarana kahve. Gerçekten bana çok iyi geliyor. Bugün <laughs> yine Ordu'da hava kapalı. Günlerdir sel uyarısı veriliyor. Yağdı yağacak bir hava var. Aslında şu duruma bakar mısınız? Sanki böyle ikindinden sonra akşam olmak üzere gibi ama saat daha dokuz aslında. Hatta dokuz bile değil. Şöyle dökmeden balkona doğru geçiyorum. Güzelce kahvemi içeyim. Akşam da birazcık daha yağmur yağdı. Şöyle birazcık açayım evimi, havalandırayım. Bu tarafı kapattım. Belki dedim yağmur falan vurur her taraftan. Bu Allah'tan camlardan içeri yağmur girmiyor. Ne kadar da yağmur bu tarafa vursa da denk gelmedi bugüne kadar çok şükür. Bu taraftan zaten çok nadir geliyor. Genellikle de bu taraftan vuruyor. Şöyle şuraya oturayım. Sabah kahvelerinizi aldınız mı elinize? Eğer aldıysanız şöyle karşılıklı bir kahve içelim. Sonra işlere güçlere başlarız nasılsa. Evet, kahvemizi içtiysek eğer hadi gelin sizlerle bugün birlikte güzel bir biber turşusu yapalım. Aslında iki çeşit biber turşusu biliyorum. Hala ben de karar veremedim hangisini yapacağımı ama birini yapacağız inşallah. Bu arada bardak kırıldı arkadaşlar. Birdenbire tam yıkarken çarptım ve kırdım. Neyse, yapacak bir şey yok. İnat ettim, tekrar alacağım. <laughs> Bu kaçıncı bilmiyorum ama alacağım. Çünkü çok seviyorum cadarlı bardakları. Şimdi bahçemizden topladığımız biliyorsunuz ki biberlerimiz vardı. Acı biberlerimiz var. Ee, göz kararı, yani sizin evinizde ne kadar varsa ona göre de bir şişe ya da kavanoz ayarlayabilirsiniz. Burada muhtemelen iki kilo kadar var. Ben de bunları hiç ziyan etmek istemiyorum açıkçası. Burada da gördüğünüz gibi iki baş sarımsağımız var. Sarımsak ve turş e, sirke ile beraber yapabileceğimiz çok güzel bir biber turşusu. İsterseniz yağlı biber turşusu yaparsınız, isterseniz normal biber turşusu. Şimdi hadi bismillah başlayalım. İlk önce Bu biberlerimizin baş kısımları ve uç, uç kısımlarını bir güzel alacağım. Sonra doğrayacağım. Evet, şöyle göstermek istiyorum. Bakın. Biberlerinizin büyüklük ve küçüklüklerine göre ayarlarsanız, yani ikiye ya da üçe bölebilirsiniz. Taze biber olursa çok daha güzel olacaktır turşunuz. Bu da önemli bir püf noktası olsun. Sonra elleriniz çok yanarsa da onun için de bir püf noktası söylemek istiyorum. Süte, bir keresinde öyle yapmıştım. Ellerim çok yanmıştı ve süte ıslamıştım ellerimi. Ee, o yüzden de eğer sizde de böyle bir şikayet olursa öyle yaparsınız. Şöyle taze olanları ayıklamaya çalışıyorum. Söylediğim gibi büyüklüklerine göre de ikiye ve üçe bölerseniz çok daha güzel olacaktır. Şimdi ben yapacağım kadarını hemen bu şekilde doğrayacağım. Arkasından da sarımsaklarımı ayıklayacağım ve hemen kalan kısmını size anlatacağım. Hemen şöyle göstermek istiyorum. Bakın, bütün biberlerin hepsini doğradım. Ve burada da iki büyük baş sarımsak var. Onları da doğradım. Burada bir çay kaşığı kadar toz şekerimiz var. Burada tuzumuz var. Kaya tuzu olmasına dikkat edelim mutlaka. Limon tuzumuz yok ama neden yok? Ve ben limon tuzumu var sanıyordum. İnanamıyorum şu anda. Her zaman evde olan limon tuzu maalesef ki bitmiş ve ben onu almamışım. Neyse, artık <laughs> limon tuzu olmadan ya da e, siz varsa mutlaka ekleyin. Şimdi hemen Bismillah deyip başlıyoruz. İlk önce ne yapacağım? Hemen şöyle alt kısmına sarımsak ekliyorum. Ve burada da sıcak suyum var. Kaynatacağım onu. Bu çok önemli. Sıcak değil, ılık da değil, kaynar su olması lazım. Bu detayı lütfen atlamayalım. Şimdi hemen sarımsakları alta ekledikten sonra biberlerimi bu şekilde içlerine atıyorum. Hem çok basit, hem çok pratik, hem de gerçekten çok lezzetli. Böyle kütür kütür bir turşu oluyor. İyi yaşa tatlım. Çok da fazla ezmeyin. Hani böyle bastırıyorum derken de biber turşularımızı <laughs> katletmeyelim. Yine aralara bu şekilde ekliyorum. Ve devam ediyoruz. Hemen en üst kata kadar olacak şekilde bütün biberlerimi bırakıyorum.
Aralara da yine söylediğim gibi sarımsaklarımızı. Maşallah ben bu kadar çıkacağını bile düşünmüyordum. Kalanları da böyle küçük kavanozlarım var. Onların içerisine alırım. Öyle devam ederim. Şimdi en üst kata kadar yaptım. Ve en yukarıya da yine son sarımsaklarımı ekliyorum. Şimdi ne yapacağız? Hemen bir su bardağı elma sirkem var ya, onu ekleyeceğim. Tuzumu ve şekerimi de sırasıyla ekleyeceğim. Şöyle hemen, ne kadar da olsa kafam karışıyor bu sefer. Şöyle bir çay kaşığı kadar toz şeker. Toz şekeri mutlaka ekleyin. Turşunuzun daha lezzetli olduğunu göreceksiniz. Yalnız biber şu anda genzimi yakıyor. Hemen arkasından da tuzumuzu ekleyelim. Bir tatlı kaşığı olmasına dikkat edelim. Şimdi de sıra elma sirkemizde. Umarım gözüküyordur. Evet, gözüküyor. Bismillah. Elma sirkemizi de bir güzel ekledik. Şimdi hemen suyum kaynasın. Kaynayınca da ağzına kadar olan kısma sıcak suyumuzu, kaynar suyumuzu ekleyeceğiz. Sonra turşularımızın havasını alacağız ve hemen kapağını kapatacağız. Evet, şimdi hemen gördüğünüz üzere iki tane de miniğimiz oldu burada. Onlar da hazır. Onların da malzemelerini ekledim. Ve kaynamış suyumuzu Bismillah deyip ekliyoruz. Ve evet, işlem tamam. Haydi Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Hatta şöyle kapakların falan kenarının nemini, ıslahını alalım. Şöyle bir turda çalkalayalım. Böyle hepsi birbirine yerleşsinler. Turşular bir kenarda beklesin. Onları birazdan buzdolabına alacağım. Ee, az önce bir kargo geldi ve sipariş verdiğim suplalarım geldi. Çok böyle beğenerek ve keyifle sipariş vermiştim. İki takım sipariş verdim. Bu, bu takımın siparişi. Hemen size sererek de göstereceğim birazdan. Altı tane böyle supla.
Bir de runner'ı var. altı tane de bu takımınki var. Bunu böyle salonda falan kullanırım diye düşündüm açıkçası. O yüzden sipariş verdim. Siyah olduğu için hemen diğerlerinin tüyleri geçivermiş bile. Şöyle temizlerim birazdan. Yeni açtım kargodan. Şimdi ikisini de göstereceğim size. Ama ilk önce böyle buradaki masada ya da salondaki masada da kullanırım fark etmez diye aldığım suplalarımı göstereceğim. Evet, şimdi bu ilk takımı göstermek istiyorum size. Hemen şöyle limonlu, gerçekten de çok güzel durdu. Birazdan yakından da gösteririm. Hemen onun takımına devam ediyorum. Zaten bu takımı onun için almıştım özellikle. dört tane yetecektir. Çünkü bu masaya dört tane yeter. Böyle kahve sunumlarında falan da kullanılabilir. Gerçekten çok güzel oluyor. Şöyle kahvaltı için bence gayet güzel oldu. İstediğiniz şekilde de üzerine bir şeyler ilave edip süsleyebilirsiniz. Kumaşı ve dokusu çok güzel. Şöyle hatta yakından da göstereyim. Damalı. Bu senenin de en çok tercih edileni ve sökülüp yıkanabiliyor. Böyle bir kartonu var. Geçirilmiş, dikilmiş özenli bir şekilde de makinede yıkayabilirsiniz. Elinizde yıkayabilirsiniz. O yüzden içiniz rahat olsun diyorum. Şimdi hatta gelin sizi şöyle biraz yakın alayım. Öyle göstereyim. Şimdi de hemen diğerini, onu da deneyelim bakalım nasıl olacak. Diğeri de damalı. Bu, bu sene damalılar çok moda. Ee, ve ben de çok beğeniyordum zaten. Şimdi o da bu da böyle sade ve şık olsun dedim. Onlar da düz, siyah. Evet, diğer suplaları da istersem kullanabilirim. Yani damalı ya zaten iki türlü de takım yapabilirim diye düşündüm. Ama böyle daha şık ve daha asil olduğunu düşünüyorum ben. Hatta durun üzerine şöyle bir tane tabak da koyalım bakalım nasıl olacak. Bence gayet de güzel oldu. İsterseniz renkli, isterseniz başka türlü de kullanılabilir diye düşünüyorum. Benim çok içime sindi. Eğer isterseniz güvenilir bir adres, ben size sayfayı etiketlerim. Soran arkadaşlar için söylüyorum. Siz de oradan güvenli alışveriş yapabilirsiniz. Çok da kısa sürede elime ulaştı. Şimdi burayı toparlayalım. Yemek hazırlıklarına başlayalım.
Evet, hemen tekrardan mutfağa girdim ve akşam yemeği için hazırlıklara başladım bile ben. Kıymayı sadece karabiber ve tuz ile, itiraf ediyorum azıcık da sarımsak ekledim ben. Güzelce yoğurdum. Normalde patlıcan kebabı sadece karabiber, tuz ve kıyma ile olur. Yani Antep tarafı öyle yapıyor genel olarak ama ben içerisine sarımsak da ekledim. Sonra da güzelce yoğurdum ve patlıcanlarımı dizdim. İsterseniz yuvarlak bir tepsiye, isterseniz de böyle düz bir tepsiye yapabilirsiniz. Gerçekten çok lezzetli bir ana yemek oluyor. Bu şekilde diziyorum. Elimdeki bütün malzeme bitene kadar böyle böyle yapacağım. Küçük bir <laughs> değişiklik yaptım. Çünkü diğerine bayağı büyük gelecekti. O yüzden ben de borcama aldım. Gördüğünüz gibi patlıcan kebaplarımız hazırlandı. Birazdan da fırına gidecek. Şöyle soğanlarım da vardı. Hemen birazcık da soğanların içinde doldurdum. Son olarak ne yapacağım biliyor musunuz? Birazcık üzerlerine tuz ekleyeceğim. Böyle yaparsanız patlıcanların hemen böyle eridiğini de göreceksiniz. Gayet de güzel bir şekilde piştiklerine şahit olacaksınız. Son aşamada şöyle birazcık da üzerlerine sus, tuz serpiştirin mutlaka. Evet, yemeğimiz birazdan fırına gidiyor. Evet, yemeğimiz pişti elhamdülillah. Şöyle göstermek istiyorum. Gayet de güzel bir şekilde pişmişler. Valla bunun yanına salata, bir de ayran, başka da hiçbir şeye gerek yok. Tabii siz isterseniz yanına ilaveten pilav yapabilirsiniz ama ben yapmayacağım. Bu sefer böyle yiyeceğiz. Evet, geldi çattı bir veda vakti daha. Ee, tabii ki benim bu çektiğim videolar geçmiş döneme aitti biliyorsunuz. Çok her gün atamadığım için videolarım birikiyor. Ee, ben de onları bir güzel derledim. Bir günlük olan videonun hepsini düzenledim. Sizlerle buluşmak için sabırsızlanıyordum. Sonra videonun sonunu sildim arkadaşlar. Yeniden çekiyorum. Aslında videonun sonu böyle değildi. Ee, ülkemizdeki olan e, bu bütün felaketler, yangınlar, seller gerçekten hepimizi çok üzdü. Hepimiz çok çok fazla üzgünüz. Keşke elimizden daha fazlası gelse diyorum ama maalesef ki gelmiyor. Ee, sadece yardımlarımızı yapabiliyoruz ve kime nasıl faydamız olursa onlar için uğraşıyoruz. Dua ediyoruz. Elimizden ne gelirse onları paylaşıp onları yapmaya çalışıyoruz şu anda.
Rabbim esirgesin. Gerçekten çığ gibi bir şekilde büyüyor ve her yere sıçrıyor. Ee, İnşallah Allah'ın izniyle atlatacağız diyorum. Bu arada Can Azerbaycan'a çok ama çok teşekkür etmek istiyorum. Azerbaycan'dan izleyenlere de gerçekten kardeş ülkesiniz, cansınız, ciğersiniz. Ee, Allah razı olsun, hemen yardımımıza koştunuz yine her zaman olduğu gibi. Zaten kardeş ülkelerde böyle olur. İtfaiyeleriyle, uçaklarıyla gerçekten hepimize yetiştiler. Allah binlerce kere razı olsun. Ee, İnşallah atlatacağız. Ben de korkuyorum. Gittikçe büyüyor ve her yere sıçrıyor. Bilmiyorum bu nasıl önüne geçilir, ne yapılır. Süreci ben de sizler gibi takip edebiliyorum sadece. Söylediğim gibi yardımlarımızı yapıyoruz. Elimizden ne gelirse onun için uğraşıyoruz. Dua ediyoruz. İnşallah hep beraber dua ederek de bu kötü günleri atlatacağımızı düşünüyorum. E, bu arada bu felaketi yaşayan, şu anda beni izleyen, yakınları falan olanlar varsa çok çok geçmiş olsun. Acınız acımız. Evet, siz daha çok yakından hissediyorsunuz. Şu anda yaşadığınız şey çok kötü. Birçok insanın yıllarca birikimi, kızların çeyizleri, hayatlarındaki birçok şey kayboldu. Ee, ve telafisi de gerçekten zor. Biliyorum ormanlarımız yandı, ciğerlerimiz yandı. Ormanlar bizim için çok önemli. Birçok hayvan telef oldu. Yani çok şey söylemek istiyorum. Çok üzgünüm. Ama kelimeler bazen kifayetsiz kalıyor ve kontrollü konuşmaya çalışıyorum zaten. İnşallah Allah'ın izniyle atlatacağız. Biz gerçekten birçok yarayı sardık. Birçok defa birçok felaketin üstesinden de geldik. Allah'ın izniyle de bu felaketlerin de üstesinden birliğimizle geleceğiz. Bir olarak geleceğiz. Birbirimizi üzerek hiçbir şekilde bir şey elde edemeyiz. Bu süreçte sadece yine her zaman olduğu gibi vatanımızı, milletimizi, devletimizi koruyarak Allah'ın izniyle bu süreci atlatacağız diyorum. Sizleri çok seviyorum. Geçmiş olsun Türkiye'm. İnşallah bu felaketler bitsin. Ee, Rabbim böyle acılar, böyle felaketler, böyle afetlerden de her birimizi korusun diyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.